Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne oldu, bitmedi mi?
Bitmek üzere.
Usta bir tansiyonuma baksana.
Oo, çok yüksek. Tansiyon ilacını içmedin mi?
Şeker ilacımı içtim de tansiyonu unuttum.
İlaçlarını ihmal etme. Koş abine bir çay getir.
Tamam usta.
Ya ustam, bu çay ocağına geldim, ne sipariş vereceğini unuttum.
Lan alt tarafı bir çay getirecektin.
Galiba Mehmet amcada Alzheimer var.
Boş ver çayı, penseyi getir.
Pense neydi ya?
Ne bileyim ya, benim çay ocağında işim var.
Senin çırak yok mu?
Var.
E niye bütün işi bu dayı yapıyor?
O dayı çırak çünkü. Aha, yine kalbi tekledi.
Nasıl çırak ya? Çırak dediğin yaşı küçük olur.
Haklısın da yeni nesil gençler bu tarz işlerde çalışmıyor artık.
Usta ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Git hadi git.
Dayı çabuk çık, benim de lavaboya girmem gerekiyor.
Önce sen gir istersen.
Niye ya?
Bende prostat da var.
Git gir ya git. Ölmek için bütün hastalıklar var. Neyi bekliyor bu?
Astım krizi de başladı.
Ya bu nasıl çırak Allah aşkına?
Emekli çırak.
Niye bu yaşta çıraklık yapıyor?
Emekli maaşı yetmediği için.
Bu yaştan sonra nasıl yetişip usta olacak bu?
Usta olmayacak. Sadece getir götür işlerini yapıyor.
Çırak bulamıyorsun diye böyle bir çözüm bulmuşsun da bu emekli çıraklar beş on yıla ölür.
Usta yardım et, ayağa kalkamıyorum.
Romatizma da başlamış. Gideyim de kaldırayım.
Köy bizim, bize Kırşehirli derler, plakamız kırktır bizim.